Yani meğer Meltem bu tezgahı çocukları gizli gizli açtığı yeni yuvaya transfer edebilmek için yapmış. Bir de gizli gizli o kayıt paralarını harcadım diye cebe atmış.
Bak sen ya, bak sen ya. Ya zaten başından beri gözüm tutmamıştı o kadını. Tam bir şeytan, şeytan.
Ama Alp Bey ne yapmış?
Ne yapmış?
Bütün yuvaya gizli kameralar yerleştirmiş. Bir de bu velilerin mektuplarını bilgisayardan okumuş. Ya Meltem de tutuşmuş tabii. Zeynep ablaya tekrar çalışabiliriz, ortak olabiliriz diyormuş.
Zeynep bir daha yaş tahtaya basmaz. Da. Münevver'e üzüldüm ya şimdi bak. Kahrolmuştur kadın. Öyle de kaptırmıştı ki kendini bu işe.
Öyle babacığım, öyle de işte.
Sen nereden biliyorsun peki bütün bunları?
Evet, şey, e, Münir'in yanında bir yardımcısı var ya, o anlattı.
Yardımcısı mı? Münir'in. Ben tanıyor muyum?
Yok babacığım, sen nereden tanıyacaksın? Ben de tadım yapıyorduk ya yuvada. Orada tanıştım.
Ha anladım, anladım.
İyi, ben gidiyorum.
Nereye?
E, Fulya ile buluşacağım. Çarşıdan bir şey ister misin?
Yok sağ ol kızım. Fulya'ya selam söyle.
Tamam.
Tamam. Hadi. Münevver.
Ah, Kadir Bey.
Selam. Hayrola, ne olmuş öyle yuvada? Ya var ya, bu Meltem'i indirip indirip asmak lazım. Sen fare koy, mühürlet anaokulunu. Meğer maksadı öğrencileri çalmakmış. Pi.
Ne? Ne, ne yapmış, ne yapmış? Ben hiç anlamadım seni Kadir Bey. Ne demek istiyorsun?
Bir dakika, bir dakika. Senin haberin yok mu? Senin yamak anlatmış Deniz'e. Demiş ki benim Münevver şefi bulup mutlaka özür dilemem gerekiyor. Meğer ben o kadını başından beri yanlış tanımışım.
Allah Allah. Allah Allah.
Ya. Ya.
Ya meğer en başından beri niyeti okulu torpillemekmiş bunun. Allah Allah.
Ya, ya. Şimdi bu şeytan velileri okula davet ettiğinde Zeynep'le Alp baskın yapmışlar. Ya artık sonrası ne oldu bilmiyorum ama benim bildiğim o kadın artık Alp Bey'in elinden biraz zor kurtulur.
Ya mahvolmuştur Zeynep. O kadar emek harcadı o okula. Yazık. Tüh.
Çok iyi niyetlisiniz. Yani o kadar iyi niyetlisiniz ki herkesi kendiniz gibi sanıyorsunuz. Bak kafası şeytanlığa çalışandan korkacaksın Münevver.
Ya bu var ya bu. Gencecik oğlana asıldı. Ha, vallahi. Hayır oğlan da böyle tertemiz, böyle saf bir çocuk yani. E, bu kadının da sicili malum. Ben dedim şimdi oğlanın başını yakmasın. Ben oğlanı işten çıkarttım.
Hı.
Ya kadın bir delirdi, bir delirdi. Beni işten attı.
Bak sen.
Tabii. Bu çocuk kalsın burada dedi. Benim dedi işimi görür dedi. Ha, sana da güle güle dedi. Vallahi.
Tabii, tabii. Bak işin içinde başka iş varmış. Sen orada olsan bu bu haltları karıştıramayacaksın.
Tabii canım. Ya ben o farelerin o mutfağa girmesine izin verir miydim zannediyorsun? Mümkün değil. Ya ben orada olsaydım bir kere okul kapanmazdı katiyen. Olan oldu işte. Gitti mis gibi iş. Zeynep de çok üzülmüştür ya şimdi. Benim de böyle bir kanım çekildi gibi oldu yani duyunca gerçekten o denli üzüldüm. Şu an. Neyse ya ben gideyim de evime şimdi Kadir Bey.
Ya şey Münevver ya. Bize gelsene. Ha, bak Deniz de çok özledi seni. Ha?
Hmm, yok ya.
Hem şey, ha Deniz mantı açıyor bugün. E biliyorsun mantının tadı beraber çıkar. Yani e, sen de bayılırsın mantıya ha?
Deniz mantı açıyor.
E tabii yani e, Deniz çok şey öğrendi senden Münevver.
Ya yok gene de ben rahatsızlık vermeyeyim ya.
Ya ne rahatsızlığı yok. Ya hem ben bir itirafta bulunacağım sana.
Ne, ne itirafı?
Yani her şey göründüğü gibi olmayabilir Münevver.
Ha. Yani ne gibi mesela?
Yani mesela birileri beni bir hanımla yemek yerken görmüş olabilir. Ee, o hanımla yakın bir ilişkim var sanabilir.
Yani sanmasınlar mı?
Sanmasınlar. Ben çok sevdiğim birini kıskandırmak için bir sanatçı hanımla yemeğe çıkmış olabilirim. Yani müşterim olan bir sanatçı hanımla. Bunu da önüne gelene yumurtlasın diye Deniz'e anlatmış olabilirim. E biz de biraz o yemekte rol kesmiş olabiliriz.
Tövbe tövbe. Yani şimdi sen beni kıskandırmak için sanatçı mı tuttun?
<laughs> Ya yok canım. Yani öyle tam tuttum sayılmaz. Sadece bir rica. Bu hanım eğlence programlarında figüranlık falan yapıyor. Sağ olsun o da kırmadı geldi. Ya Münevver Allah aşkına ben deli miyim ya? Böyle bir kadınla ilişkim olsa tutup mahallenin ortasında yemek yer miyim sence?
Yani Kadir Bey, ne gerek vardı böyle çocukça şeylere, ben anlamadım yani.
Ya sen boş ver şimdi onları ya. Sen mantı yemeye geliyor musun onu söyle bana. Ha, bak saat tam dörtte hazır, tamam mı?
Eh, iyi madem.
İyi hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi sağlıcakla.
Sağlıcakla.
Alo? Babacığım?
Deniz, bana bak kızım. Hemen git malzeme al, mantı açıyorsun. Saat dörtte sofraya oturulacak, ona göre misafirim var.
Mantı mı? Hem de açmalı mı açmalı mantı öyle mi?
Ya aynen öyle kızım, açmalı maçmalı mantı. Yalnız öyle ufak ufak olsun tamam mı? Öyle eşek kulağı kadar olmasın, içi de bol olsun.
Babacığım ben ne anlarım mantı yapmaktan, başka bir şey yapalım ya da ne bileyim, kim geliyor ki misafir?
Ya kızım Münevver geliyor, Münevver. Bak benim mutluluğum bu mantıya bağlı, anlıyor musun? Ya ne bileyim ben işte ağzımdan çıktı bir kere. Deniz mantı açıyor dedim, salladım.
İyi de babacığım ben daha önce açtım mı mantı? Ne mantısı ya Allah Allah. Niye böyle bir yalan söylüyorsun?
Kızım nasıl yapacaksan yap işte, bul. Her, her bir şey internetten buluyorsun. Bunu da bul işte. Hadi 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 çabuk acele et, acele et. Heh, hadi güle güle.
Alo? Kıraç. Ee, şey sen hani Münir'le buluşmam lazım demiştin ya. Şimdi sana bir konum atıyorum, oraya gel tamam mı? Heh, tamam. Ay, bu, bu arada sen mantı açmayı biliyorsun değil mi? Tamam. Tamam. Bay bay.
Bak bak, kurduğu tezgahlara bak. Beni kıskandırmak için kaç türlü takla atmış koca adam ya. <laughs> Benim takkemi önüme koyup iyice bir düşünmem lazım. Hani sevilmek, düşünülmek güzel şey de. Ay kalbim sıkıştı durup dururken gene be. Ne güzel dönmüştüm kendi kabuğuma. Pencereyi açmaya gör, rüzgar bir yaladı mı yüzünü. Havasız geliyor insana eski hayatı.
Ya Münevver sana bir şey diyeyim mi? Çok aşçının elinden çok mantı yedim ama bu senin yamak başka bir şey ya. Ben hayatımda böyle güzel mantı yemedim.
Vallahi öyle. Ama çok yedik be. Şimdi <laughs> neredeyse uyku tutmayacak ha.
Ee, istersen şu çardakta bir kahve daha içelim.
Aa yok. Yani gece gece o kadar çok kahve içilmez. İyice uykumuz kaçar yoksa.
Tamam Münevver Hanım. Siz bilirsiniz. İçmeyiz o zaman. <laughs> Öyleyse iyi geceler.
İyi geceler Kadir Bey. Teşekkür ederim davetiniz için.
Aman efendim ne demek? Siz bizi sevindirdiniz. Asıl biz teşekkür ederiz. <laughs> Sağlıcakla kal.
Sağlıcakla. Olgun erkeğin de şeysi bir başka oluyor aslına bakarsan. Bir karizma, bir kendine güven, bir böyle jantilik, bir durmuş oturmuşluk. Gençlerde bu yok mesela.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.